Evet arkadaşlar, uzun zamandır beklediğimiz formasyon konusu netleşti. Gelin birlikte bakalım bu duyuruda ne var? Öncelikle arkadaşlar kısa konunun özetini söyleyeyim size. Açıklamayı da okuyacağız birlikte. Dediğimiz gibi bundan önce çektiğimiz videoda dedik ki öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programı açılacak. Öğrenciler buraya başvuracak. Daha sonra süreçte formasyonunu alıp atama işlemlerini gerçekleştirecek. Zaten bu açıklamada da bundan bahsetmiş. Yani şunu söylüyor arkadaşlar. Yaklaşık birkaç ay içerisinde yönetmeliği nasıl başvuracağı, nereden alacağı, hangi üniversite ne kadar kontenjan verecek, genel anlamda nasıl bir süreç işleyecek, bunları açıklamanın ilk ayak sesi bu yapılan duyuru. Resmi duyuru bu arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen ihtiyacını karşılamak üzere 29 Haziran 2020 tarihli Talim ve Terbiye Kurulu kararı ile pedagojik formasyon programı, yani formasyon eğitimi sertifikası programını başarıyla tamamlayanların öğretmenliğe başvuru hakkını iptal ederek Bakanlık ve Yükseköğretim Kurulu yani yök işbirliği ile açılan veya açılacak olan öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programını başarı ile tamamlama koşulu getirmişti. Zaten bunu biz de söylemiştik. Ancak kararın üzerinden 14 ay geçmesine rağmen biliyorsunuz uzun bir süre geçti. Açıklama gelmedi. Bakalım ne demiş? 14 ay geçmesine rağmen öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programı açılmadı. Bunu biz de biliyoruz zaten. Talim ve Terbiye Kurulu oluşacak mağduriyetleri önlemek üzere toplanarak 14 ay geçmiş, mağduriyet zaten oluşmuş. Söz konusu kararı Bakanlık ve Yükseköğretim Kurulu işbirliği ile açılacak olan vesaire vesaire arkadaşlar. Yani işin özü başta söylediğim gibi tezsiz yüksek lisans pedagojik formasyon eğitimi açılacak. Burada işlemler yapılacak. Daha sonra atama süreci başlayacak zaten. Bununla ilgili aslında işin özeti şu arkadaşlar. Birkaç ay sonra zaten açıklama yapacağız biz. Alın bu da size duyuru olsun diye yayınlanmış bir yazı. Bizim için önemli olan zaten hangi üniversiteler ne kadar kontenjan verecek, hangi üniversiteler açacak, hepsi açacak mı? Formasyon başvurularında hangi şartlar olacak, bunlara birlikte bakacağız. Muhtemelen benim zaten tahminim birkaç ay içerisinde en geç bunlarla ilgili detaylı bir yönetmelik yapılır. Bunları da sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.